Elif. Ne yapıyorsun kız? He? Bahçen ne güzel olmuş. O ne? Azıcık maydanoz toplamışsın.
Azıcık oradan, azıcık oradan.
Çok topla maydanozu. Elif. Ne ektin kız buralara?
Biber.
Biber başka? Hani nerede domatesler? He? Salatalıklar da var mı? Nerede? Göster bakayım salatalıkları.
Ben ekmedim ki.
Kim ekti? Annenle beraber ekmediniz mi? Aa Elif. Yaprakları gördün mü? Asma yapraklarını. Bugün onları toplayalım mı? Asma yapraklarını diyorum. Kocaman kocaman olmuş kız. Duymuyorum seni. Ayşe, asma yapraklarını gördün mü? Nasıl büyümüş? Toplayalım mı onları? Hı. Yo. Ne yapıyorsun kız? Uçlarını koparma asmaların. Elif. Bıyıklarını mı koparıyorsun? Getir de beraber yiyelim. Onun için mi topluyorsun? He. Olsun ya, elleme, biraz da bıyık yoluyor. Elif. Elif, herkese bir merhaba de kız.
Merhaba.
Ama olmaz öyle. Şş. Elif. Bak bir. Kocaman bir öpücük gönder. <laughs> Tamam hadi.
Hayır.
Benim maydanozumu al da gel. Hadi. Hadi aşkım. Seni bekliyoruz kahvaltı için. Bak onları koparıyorsun ama onun ihtiyacı var onlara. Aferin.
Getireyim de bunu yiyek.
Tamam, getir de yiyelim hadi. Hadi bakalım.
Geldi.
<laughs> Ben de aynada görünüyorum şu an.
Bunlar büyük.
Neymiş?
Bıyık.
Büyük müymüş?
Biz eskiden bunlarla oyun oynuyorduk.
Dur, dur. Şunu şuraya koyayım da öyle çekip dur dur dur.
Yeşilini kırmızısını ayırdık.
Aa kolum hep battı.
Neyle?
Kolum battı kolum. Oğlum, oğlum battı şeyin ya, ana battı. Evet.
Tamam.
Göster bakayım neymiş o. Bakın bunu biliyor musunuz siz?
Bunu biliyor musunuz? Şu an biz kahvaltı sofrasındayız. Bunu biliyor musunuz? Bu Asma'nın bıyığı. Red Kit'in ağzındaki. Biz bunu çok seviyoruz. Bu eşki.
Bu?
Bana bir peçete getir koş. Ama göstermedin ki sen.
Ne bileyim. <laughs>
Bak.
Bu da çok güzel.
Burası da Asma'nın yumuşak yeri.
Olsun.
Zaten zeytinyağı, bir şey olmaz.
Bunu sakız yerine çiğnemek çok zor.
Sakız yerine mi? Bunu da böyle yapıyoruz. Böyle burasını soyuyoruz. Çok eşki,
Evet.
lezzetli, tatlı. Değil mi kızım? Güzel oluyor. Elif Hanım bir şey yerken onu rahatsız edemezsiniz. İmkansız. Yumurtlamaz sizi. Değil mi kız? Ama bunun bıyıkları ne kadar eşkiymiş. Hı?
Evet sonra.
Valla bayağı eşkiymiş ha. Sen yedin mi?
Ben arabada da yiyorum bunları.
Sen yedin mi? Yok şimdi bu sene yedin mi? Geçen sene bu kadar eşki değildi. Şeyden mi acaba? Sıcaktan mı acaba? Evet. Sabah kahvaltımızda ne var? Bakalım. Hop.
Baba.
Yeşilliğimiz var.
Al bak bu minnak üzüm.
Ne o?
Minnak üzüm.
Onu niye kopardın ya?
Koptu bak bununla beraber geldi.
Burada patates salatamız yumurtalı. Burada domates, salatalık, soğan. Burada reçelimiz, vişne reçelimiz. Burada tulum peynirimiz orijinal. Burada küflü peynirimiz. Burada orijinal kırma zeytinimiz. Ve biz <laughs> birazdan da ailenin geri kalanı. En küçüğü gelir şimdi birazdan bizi mahveder değil mi aşkım? Hı? Ne bay bay yapak gel bay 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 bay.